Pişman olanlar. O zaman bu sefere özürsüz katılmamış olanlar pek çok pişman oldular. Hatta içlerinden Ebu Lübabe gibi bazı ashab söyleyecek söz bulamayıp kendi kendilerini Mescid-i Şerif'in direklerine bağladılar ve gece gündüz ağladılar. Bunlardan Ka'b bin Malik, Mürare bin Rebi ve Hilal bin Ümeyye peygamberin huzuruna gelip af dilediler. Resul-i Ekrem ise halkı onlarla temastan ve görüşmekten men etti. Üçü de birer köşeye çekildiler ve elli gün halk ile görüşmekten mahrum kaldılar. Bu surette dünya başlarına zindan oldu. Sonra Cenab-ı Hak tarafından hepsinin tövbeleri kabul buyuruldu ve suçları affedildi. Bu muharebede İslam'ın kuvvet ve şöhreti Şam tarafına yayıldı. Ünü etrafı tuttu, doğrularla yalancılar seçildi. Hele münafıklar güruhu bütün bütün rezil rüsva oldu. Mekke'nin fethinden sonra Resul-i Ekrem Medine'ye gelirken Sakif kabilesinin reisi Urve bin Mesud yolda peygambere kavuşarak onunla görüştü ve Müslüman olarak Taif'e döndü. Kavmini İslam dinine davet etti. Sakif kabilesinin aşağı tabakası ise reisleri bulunan ve Araplar arasında çok itibarlı kimselerden olan Urve'yi ok yağmuruna tuttular ve biçareyi vurup şehit ettiler. Yukarıda Taif'in muhasarası bahsinde geçtiği gibi Urve bin Mesud, Müslümanlara karşı kullanmak için mancınık sanatını öğrenip muhasaradan sonra Taif'e dönmüştü. Ancak gönlüne İslamiyet sevgisi düşerek çıkıp gelmiş ve Müslüman olmuştu. Allah kendisinden razı olsun. Resul-i Ekrem ise Hevazin kabilesi reisi olan Malik bin Avf Nasri'ye Sakif kabilesini sıkıştırmak için emir vermişti. Bu surette Malik fırsat buldukça Sakif kabilesini vurup yağma eder, onlar da Taif'ten dışarı çıkamayıp kalede kapalı kalırlardı. Sakifliler gittikçe Hevazin halkının tecavüzlerinden usandılar ve artık bulundukları dinde yaşayamayacaklarını anladılar. Resul-i Ekrem'in Tebük dönüşünde kabilenin ileri gelenleri Medine'ye gelip itaat edeceklerini bildirdiler. Fakat namazdan affedilmelerini istediler. Hazreti Peygamber ise bir dindeki namaz yoktur, onda hayır yoktur buyurdu. Ayrıca Sakif reisleri öteden beri taptıkları Lat adındaki putun üç sene kadar olduğu gibi bırakılmasını istediler. Resul-i Ekrem kabul etmeyince bari bir ay kadar kalsın diye yalvardılar. Sakifliler nihayet her teklifi kabul edip yoluyla imana geldiler.
Bunun üzerine Resul-i Ekrem, Lat adındaki putu yıkmak için Harp bin Ebu Sufyan'la Mugire bin Şube-i Sakafi'yi Taif'e gönderdi. Onlar da gidip putu kırarak yok ettiler. Gariptir ki put kırılırken Sakif kabilesinin kadınları evlerden dışarı çıkıp puta hasretle ağladılar. Fakat sonra cümlesi Müslüman olup Lat'ın adını bile unuttular. O sırada Sa'd bin Ebi Bekir kabilesi tarafından Zımam bin Salebe Hazreti Peygamber'e müracaat ederek Müslüman oldu. İslam'ın şartlarını öğrendi, dönüp kabilesine gitti. İlk sözü şu oldu: Lat ve Uzza ne fena şeylermiş. O böyle deyince kavmi, sus ey Zımam, delirdin mi? Sonra sana delilik, alaca veya cüzam gibi bir hastalık gelir demişler. Zımam radıyallahu anh da, yazık size. Lat ve Uzza denen putlara ne fayda ve ne de zarar verir. Halbuki Allah Teala size peygamber gönderdi ve ona kitap indirdi. Halkı sapıklıktan kurtardı diyerek Müslüman olduğunu meydana koymuş ve kavmine de nasihatler vermişti. Onlar da onun nasihatini dinleyerek hemen hepsi imana gelmişler ve o gün akşama kadar Beni Sa'd kabilesinde erkekten ve kadından imana gelmeyen kimse kalmamıştır. Necaşi'nin vefatı. Resul-i Ekrem Recep ayı içinde bir gün Necaşi'nin yani Habeş hükümdarı olan Aşeme'nin vefatını haber verdi ve ashabıyla birlikte onun cenaze namazını kıldı. Hakikaten o gün Necaşi'nin vefat etmiş olduğu sonradan öğrenildi. Şaban ayında Resul-i Ekrem'in kerimesi ve Hazreti Osman'ın muhterem zevcesi Ümmü Külsüm radıyallahu anha fena aleminden göçtü. Şevval ayında da münafıkların reisi olan Abdullah bin Übey bin Selül öldü. Oğlu Abdullah radıyallahu anh babasının cismini cehennem ateşinden korumak için Hazreti Peygamber'in gömleğini aldı ve babasını ona sarıp gömdü. Resul-i Ekrem dahi dua ve istiğfar etmek üzere kabrine gitti. Hazreti Ömer ise başı ucunda durup, "Ya Resulallah, onun için dua ve istiğfar edecek misin? O filan gün şöyle dedi, filan gün böyle dedi" diyerek bütün kötülüklerini saydı döktü. O esnada vahiy ilahi geldi. Küfür üzerine ölüp gidenlerden birisi için dua ve istiğfar etme ve kabrine gitme diye men edildi. Bu Abdullah bin Übey, İslam için büyük bir belaydı. Ölümüyle Müslümanlar onun şerrinden ve fesadından kurtuldu ve onun ölümüyle bin kadar münafık hulusu kalp ile Müslüman oldu.
O sene hac mevsimi gelince Resul-i Ekrem yârı gârı Hazreti Ebu Bekir'i hac kumandanı yaparak üç yüz kişiyle Mekke'ye gönderdi. Sonra hacılara Bera suresini okumak ve bu seneden sonra müşrikler Mescid-i Haram'a yaklaşmamak ve çıplak olarak hiç kimse Beytullah'ı tavaf etmemek gibi hususları halka bildirmek için Hazreti Ali'yi de hususi memuriyetle arkadan gönderdi. Mekke'ye vardıklarında durak yerlerinde hutbeleri Hazreti Ebu Bekir okudu ve halka hac usullerini öğretti. Müslümanlar da o suretle hac ettiler. İmana gelmeyen kafirlerse cahiliyet devrindeki adetleri gibi hac ettiler. Hazreti Ali ise halka Bera suresini okudu ve Kurban Bayramı günü bu seneden sonra müşrikler hac etmesin ve çıplak kimse Beytullah'ı tavaf etmesin. Resulullah'la sözleşmesi olanlarla günü gelinceye kadar sözleşmeye uyulacaktır diye halka seslendi. Müşrikler birbirlerine atıp tuttular. İşte Kureyş Müslüman oldu, siz ne yapacaksınız dediler. Nihayet onlar da iman ettiler. Kureyş taifesi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam zürriyetinden ve Harem-i Şerif'in asıl ahalisindendiler. Öteki Arap kabileleri hiçbir vakit onların bu üstünlüğünü ve şerefini inkar etmezlerdi. Resul-i Ekrem'e harp açanlar Kureyş kabilesiydi. Öteki kabileler işin sonunu beklerlerdi. Mekke fetholunup da Kureyşliler imana gelince İslam'ın heybeti her tarafı kapladı ve Arap kabilelerinden peyderpey elçiler ve mebuslar gelip gitmeye başladı. Her ne vakit bir elçi gelse Resul-i Ekrem elbisesinin en iyisini giyer, elçiye mümkün olduğu kadar güler yüzle ikram eder ve herkesin hal-ü şanına ve her kabilenin adet ve töresine göre söz söylerdi. Hicretin onuncu yılı. Yeni sene girdikten sonra Medine'ye elçiler ve temsilciler gelip gitmeye devam etti. Bahreyn taraflarında oturan ve Abdülkays denen büyük kabileden on altı kişi geldi ki, bunların arasında bir Hristiyan keşişi olan meşhur Carut da vardı. Hepsi peygamberin önünde İslam'la müşerref oldular. Beni Amir kabilesinden olan Beni Müntefik'in temsilcileri de gelip peygamberin huzuruna girdiler. Resul-i Ekrem onlara iltifat edip el verdi. Onlar da Resul-i Ekrem'in mübarek elini tutup biat ettiler ve Müslüman olduktan sonra dönüp kabilelerine gittiler. Resul-i Ekrem Yemen'de İslam dinini anlatmak için Ebu Musa el-Eşari'yi Yemen'in Zebit ve Aden taraflarına ve Muaz bin Cebel'i de Yemen'in yukarı kısmında bir bölgesi olan Cene'de gönderdi. İkisi de vazifelerini yapmak üzere gittiler, halka şeriatın ahkamını öğrettiler ve İslam dinini yaydılar.
Bu sırada Resul-i Ekrem taraf taraf emirler ve valiler tayin edip gönderiyordu. Ziyad bin Lebit Ensari'yi Hadramut valisi tayin etti. Yine bu esnada Est kabilelerinin bir kolu olan Gamit kabilesinden on kişi gelip Müslüman olduklarını arz ettiler. Resul-i Ekrem onlara da Übey bin Kab'ı vali tayin ederek Gamid'e gönderdi. Ezdi-Şenue kabilesinden de o sırada bir kalabalık gelip Müslüman olduklarını arz ettiler. Reisleri Surud bin Abdullah el-Ezdi idi. Resul-i Ekrem onu kendi memleketine vali yapıp gönderdi ve Yemen tarafındaki müşrikler üzerine gitmesini de emir buyurdu. O da Yemen'de Curuş adındaki şehir ahalisinin üzerine gitti, onlar da karşı koydular. Fakat Müslümanlar galip geldi, Curuş ahalisinden pek çok kimse öldü. Curuşlular. O sırada Curuş ahalisinden Medine-i Münevvere'ye iki kişi gelmişti. Peygamberin huzuruna girdikleri zaman Resul-i Ekrem onlara kabilelerinin boğazlanmakta olduğunu haber verdi. Dönüp memleketlerine gittiklerinde hakikaten o gün Curuş ahalisinin kırılmış olduklarını öğrendiler ve Medine'deki Hazreti Peygamberle görüşmeyi kabilelerine haber verdiler. Bunun üzerine Curuş ahalisinden birçok kimseler Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Yine o sıralarda Yemen'deki Necran nahiyesi Hristiyanlarının reisi birçok adamlarıyla Medine-i Münevvere'ye geldiler. Yıllık belli bir miktar cizye vermek üzere sözleştiler. Cizyelerini alıp getirmek üzere emin bir adam istediler. Resul-i Ekrem, "Kalk ya Eba Ubeyde" dedi. Hazreti Ubeyde radıyallahu anh ayağa kalktı. Resul-i Ekrem, "İşte bu ümmetin emini budur" buyurdu ve Ebu Ubeyde onlarla beraber Necran'a giderek cizyelerini alıp getirdi. Ceriri Beceli. Bir gün Resul-i Ekrem ashabıyla oturup konuşurken, "Size şu taraftan bir hayırlı adam geliyor ki yüzünde melek nişanı vardır" dedi. Arası çok geçmeden Becile taifesinden Cerir bin Abdullah Beceli yüz elli kişiyle çıka geldi. Becile, Yemen'de Meat kabilesinden bir cemaattir. Cerir bu cemaatten ve Yemen eşrafından melek gibi güzel ve yüzü nurani bir zattı. Beraberinde gelen yüz elli kişiyle beraber imana geldi ve Resul-i Ekrem'in seçkin ashabından oldu. Fahri Alem Hazretleri ona ahkâm-ı şeriatı öğretti ve sonra onu Yemen'de Zülhalasa adlı puthaneyi yıkmaya memur etti. Becile ve Hasam kabilelerinin Zülhalasa adında bir puthanesi vardı. Onu ziyaret etmek için etraftan pek çok halk gelip giderdi. Arabistan'da onun gibi küfür alametlerinin hepsi yok edilmişken, Yemen'de o puthanenin olduğu gibi kalması doğru olmadığından Resul-i Ekrem onu yıkmak için Cerir-i Beceli Hazretlerini o tarafa gönderdi.
Hazreti Cerir de yüz elli atlı ile gidip o puthaneyi yıktı, içindeki putu kırdı ve Medine'ye döndü. Daha sonra Resul-i Ekrem Hazreti Cerir'i Yemen emirleri Zülkela ile Zu Amr Himyeri'ye gönderdi. O da gidip onları İslam dinine davet etti. İkisi de imana geldiler. Zülkela kendisinin cahiliyet devrindeki günahlarına kefaret olmak üzere dört bin köle azat etmiştir. Yemen kabilelerinden daha birçok kimseler arka arkaya gelip gittiler. Bu sırada yine Yemen kabilelerinden Ans kabilesinin şeyhi olup Esvet Ansi diye tanınan Abhale bin Ka'b da gelip iman etti ve Yemen'e döndü. Fakat Yemen'e dönüşünde dinden çıkıp peygamberlik davasına kalkıştı. O esnada Necid taraflarından da birçok halk gelip Müslüman oldular. Yemame'den olan Beni Hanife'den bir kalabalık gelip Müslüman oldular ki meşhur Müseylemetül Kezzab da onlarla beraberdi. Yemame'ye dönüşünde o da dinden çıkarak peygamberlik davasına kalktı. Yine bu sırada Beni Esed kabilesinin şeyhi olan Tuleyha bin Hüveylid gelip Müslüman olmuştur. Şecaatiyle tanınmış bir adamdı. O da sonradan dinden çıkarak peygamberlik davasına başlamıştır. Evvelin içinde Hazreti Halid bin Velid bir fırka askerle Necran tarafına gönderildi. Sonra Hazreti Ali de üç yüz atlıyla o tarafa gitti ve halkı İslam dinine davet etti. Yemen ahalisinin çoğu Hazreti Ali'nin davetini kabul ettiler. Hatta Yemen'deki Hemedan şehrinin ahalisi hep beraber bir günde iman etmişlerdir. Öteki Yemen kabileleri de bölük bölük gelip iman etmeye başladılar. Buna dair Hazreti Ali'nin mektubu gelince Resul-i Ekrem çok memnun olarak Cenab-ı Hakk'ın lütfuna şükretmek için secdeye vardı ve Hazreti Ali'nin artık dönmesi için haber gönderdi.